Merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Okullar açılmadan önce son sabahlama videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki artık çoğunuzun okulları açılıyor. Gerçi benimkinin açılmasına daha iki üç hafta var. Ben de bu okullar açılmadan önce hazır herkes sabahlayabiliyorken, gece geç saatte uyuyabiliyorken video çekmek istedim. Şu anda ailemle beraber terasta oturuyoruz. Çay keyfi yapıyoruz. Çok görünmek istemiyorlar. Ama şöyle <laughs> babam yatıyor. <laughs> Baba niye uyuyorsun?
Çok güzel burası, serin.
Çok güzelmiş burası, serinmiş. İki saattir babam diyor ki Ecrin'in odasını biz alalım. Bu gece yapacağım şeyler arasından maske yapmak, bakım yapmak, sonrasında kahve yapmak. Yeni bir kahve makinesi aldık ve eve kahve köşesi yaptık. Hepsini size göstereceğim. Gittim bugün marketten yine sağlıklı, şekersiz bir sürü abur cubur ve işte atıştırmalık bir şeyler aldım. Onları da deneyeceğim bugün. Sabah spora gitme hayalim var. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. yedi sekize kadar uyumazsam dokuzda spora nasıl kalkarım yürüyüş yapmaya? Benim okulum otuz Eylül'de açılıyor galiba arkadaşlar. Ben de tam emin değilim. Okul açılana kadar her gün yürüyüş yapmak istiyorum. Çünkü ne bileyim hareket olsun, spor olsun diye. Uyanamıyordum birkaç gündür. Yarın acaba yarın dokuza kadar hiç uyumasam yürüyüşe gitsem mi diye düşünüyorum. Belki Hüseyin de bana eşlik eder çünkü o da geceleri geç yatıyor. O yüzden onunla da dizi falan izleriz diye düşündüm. Belki ona fal bakarım. Hatta o biraz oyun falan oynuyor bilgisayardan. Çoğu erkeğin yaptığı gibi. O da bana katılırsa onunla da eğleniriz. Şimdi ailemin odamı terk etmesini bekliyorum. Ailem <laughs> odayı terk ettikten sonra sabahlamaca vlog başlasın. Şu anda sabahlamaya Defne'nin saçını yaparak başladım. Şu an onun özel kuaförüyüm. Kız kardeşinizin olmasının en iyi yanı bütün kuaför becerilerinizi onun üzerinde denemeniz. Bence senin de kız ablanın olmasının en iyi yönü bu olabilir mi Defne? <laughs> Nasıl oldu saçın?
İyi, çok güzel oldu.
Aslında sadece taradım. Bayağı iyi oldu yani.
Evet.
Sakın benden güzel olmuyorsun ileride.
Tamam.
Şaka yapıyorum. Benden güzelsin zaten.
Ben terası alacağım ama.
Ne diyorsun Defne?
Bu odayı alacağım.
Videoyu kapat. Duydunuz mu anne baba? Şimdi video çekiyor olduğum için saçlarım biraz düzene girsin istiyorum. Duşa girmiştim. O yüzden saçlarım çok kabarık. Defne'nin demin saçını ve makyajını yaptım. Beğendin mi?
Evet.
Kendi saçımı yapacağım Dyson'la. Hemen yapıp geliyorum. Oda dekorasyonu videosunda şöyle bir şey almıştım Ikea'dan. Çok değişik bir şey bu. Şimdi bunu beraber monte edeceğiz. Bu bir ışık arkadaşlar ve şuraya saplayacağım. Şu gördüğünüz üç çiçekten birine, üç ağaç daha doğrusu. Açamıyorum tırnaklarımdan dolayı. Ve tırnaklarımı bugün yaptırdım. Böyle oldu. Şimdi nasıl açacağım? Evet, sonunda açmayı başardım. Biraz zor oldu ama. Nasıl? Ops. Ee, içinden kazık falan çıkmadı. Nasıl bunu?
Aa, ne yapacağım şimdi dostlar? Kitapçıktan biraz baktım. Şuradan şunu çıkarıyoruz. İçinde bir kazık var. Bir yere işte takmamız için. Bu kazığı alıp ışığın böyle arkasına sabitliyoruz ki toprağa batırabilelim. Ben şuradaki ölü çiçeğime batıracağım. Sonra bunun buradan ışığını açıyoruz. Açamıyoruz. Açacağız inşallah. Açtık. Aa, çok tatlı. Aa, niye kapandı? Işık gördüğünde sönüyormuş. Böyle ışık sensörlü yani. Bence çok mantıklı. Şimdi bunu karanlık bir yere gidip takıyoruz. Ah, İnanılmaz tatlı oldu. Işına bakar mısınız? Hadi ışıkları söndürüp bakalım. Bakalım. Ay çok tatlı. Öbürünü de takacağım. İlk defa tırnağım bir işe yarayacak, hadi. Yakın süre içerisinde bir trambolin parkta bir video çekeceğim. Ve ilk defa üç dört tane arkadaşımla çekeceğim. üç tane ve Hüseyin olacak. Çok eğlenceli bir video olacağına eminim. üç dört gün sonra çekim yapmaya gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa arkadaşlarımla böyle bir video çekeceğim. Bakalım o videoyu beğenecek misiniz? O videoda bu önümüzdeki günler içerisinde yüklenmiş olur. Trambolin parkta bir gün videosu. Sürekli benden arkadaşlarımla video çekmemi istiyordunuz. Ben de o yüzden böyle bir fikir buldum. Hem de bayağı profesyonel kameramanlarla falan gideceğiz. Çok eğlenceli olacak. Umarım siz de izlerken zevk alırsınız. Birkaç gün içerisinde çekimini yapacağız hatta. Şimdi bunu da aynı şekilde kuruyorum. Nasıl kuracağım? Heh. Evet. Tada! Artık öğrendik. Tekrardan. Evet. Işığını da açalım. Hemen gidip yapıyoruz bununla. Bunu da şuna takayım. Bu ölmemiş bir ağaç. Tada! Işık enerjili, enerji tasarruflu, pilsiz. Güneşten elektriğini alıp geceleri yanan iki tane lambamız oldu. Bence çok tatlılar. Çok beğendim ben. Şu anda terasta ve odamdaki bütün ışıklar söndü. Böyle görünüyor. Bence çok güzel. Çok beğendim. Artık full bu şekilde yanacaklar. Şurada da bir tane aslında gece lambam var. Bu da yine güneşten enerji alıyor sabahları. Bunu da yakalım. Bu niye yanmıyor ya? Ah! Gördüğünüz gibi bu da yandı. Bence çok güzel görünüyor şu an terasım. Şöyle uzaktan da göstereyim hemen. Tada! Öbürü yanıp sönüyor çünkü pili bitmiş. Şimdi terası hallettiğimize göre ben saçımı halledeceğim. Çünkü bu kabarık saçları hiç sevmiyorum genelde. Doğal saçım böyle kıvırcık ve kabarık. Hemen şimdi şu anda saçımı yapmış bulunmaktayım. Üstümü de değiştirdim çünkü öbürü böyle çok kırışık gibi hissettim. O yüzden bunu giydim. Saçlarım da böyle oldu, bu kadar. Şimdi aşağı ineceğiz. Ben bugün uyumamakta çok zorlanacağım. onda kalktım ve tırnak yaptırmaya gittim. on birde randevum vardı ve tırnaklarım böyle oldu. Sadece biraz turuncumsu gibi geldi bana. Yorumlarda fikrinizi belirtin. Onun dışında beğendim.
Burada da iki tane kelebek var böyle. Güzel oldu bence. Şimdi aşağı inip kahve yapacağım. Ve biraz sağlıklı bir şeyler yapacağım. Planım sabaha kadar uyumamak ya da bir iki saat uyuyup sonra koşuya gitmek, yüzmeye gitmek ya da. Eğer uyumamayı başarırsam bir de üstüne üstlük koşuya gidersem ya da yüzmeye gidersem çekeceğim videonun sonunda, göreceksiniz. Baya büyük bir challenge olacak benim için. Şimdi aşağı inip kahve içeceğim ki uyumayayım gece. Cidden çok uykum var. Çok uykum yok. Yorgunum. Uyumak istemiyorum. Şimdi aşağı iniyoruz. Şu ışığı kapatayım. Kahve ve atıştırmalık alacağım. Sağlıklı. Diyette değilim. Hala sağlıklı besleniyorum. Şöyle bir düzene oturtmak istiyorum çünkü yeme içmemi. Size şimdi evin yeni kahve alanını göstereceğim. Böyle bir dolap. Burada tost makinesi var. Bunu da yeni aldık. Sonra kahve makinesi var. Bunu da yeni aldık. Böyle vanilya şurubu var. Böyle kupalar falan var. Camın hemen yanında mutfakta. Ben çok beğendim. Buradan kahve yapacağız şimdi kendimize. Burada ne var? Aa, burada da bardaklar var. Çok mantıklı. Ay şurada da kahveler var. Çok iyi. O zaman biraz kahve içelim. Espresso yapacağım kendime. Şimdi kahvenin içine vanilya şurubu ekliyorum şöyle azıcık. Bir de süt ekleyeceğim ayrıyetten. Soğuk yapmak istediğim için makinenin sütünü ısıtıp kullanmadım. Yani makineye süt taktığınızda makine süt veriyor. Bilerek kendim ekleyeceğim ki soğuk olsun. Sütüm yulaf sütü. Evet, şekersiz sütlü, yulaf sütlü buzlu kahvem hazır. Şimdi tadıyoruz. Hmm. Bayağı iyi. Ama şekersiz olduğu belli tabii. Şimdi de yoğurt yapacağım kendime. Yemek için çok açım çünkü. Yoğurt için lazım olan şeyler hazır. Böyle böğürtlen yoğurdum var. Yaban mersini pardon. Yaban mersini yoğurdun içine koymak için de böyle dondurulmuş meyveler almıştım. Şimdi bunları mixleyeceğiz. Yoğurdum hazır, böyle meyveli. Kahvem de hazır. Bunları yiyip bitireceğim. Çok iyi. Gerçekten bayağı iyi oldu. Evet, şu anda saat güncellemesi yapmaya geldim. Saçımı böyle topladım. Bence tatlı oldu. Saat şu an gece bir buçuk. Ailedekiler uyudu mu diye bakmak istiyorum. Çünkü canım çok sıkıldı. Gidip yüzüme maske yapacağım. Ama makyajım da çok güzel. Makyajımı heba etmek istemiyorum. Gidip Hüseyin'e bakacağım. Hüseyin uyumadıysa mecbur maske yapacağız yani. Çünkü sıkıldım. Ve erkek kardeş niçin var? Sıkıldığınızda eğlendirmek için. Bu yüzden. Başka bir mantığı yok. Şaka. Hüseyin'i seviyorum. Baya. Ay. Ne olur uyumamış ol. Ne olur uyumamış ol. Bir kere de bir işe yarar. Hüseyin az önce TikTok izliyordu. <laughs> Görev başarılı. Hüseyin beni bir kandırmaya çalıştı ama uyumadığını biliyordum. Gerçekten. Şimdi biz seninle niye mutfağa geldik biliyor musun? Seninle değişik abur cuburlar deneyeceğiz. Sana böyle sağlıklı bir tahıl cipsi deneteceğim. Gelir misin? Bir de ben maske almıştım. Kim onu nereye koydu ya? Maske yapacağım ben. Dener misin?
Çok iyi değil mi? Nereye? Bir şey söyleyeyim mi?
Bunun şapması.
Evet, aynısını diyecektim. Lay's fırındanın çakması.
Bu daha iyi ama.
Tadı aynı.
Bu daha iyi.
Bu sağlıklı.
Buğday tadı geliyor oğlum bundan.
Sağlıklı, sağlıklı.
Erkek adam bunu yer. Bak ben bunu yiyorum. Senden daha fitim. Sen onu yiyorsun.
Kes sesini.
Demek ki her şey besin değil, anladın mı? Egzersiz de yapman lazım.
Sabahtan akşama kadar köpek gibi bisiklet sürüyorsun. Tabii ki benden daha iyi fit olacaksın. Futbol oynuyorsun.
Futbol da oynuyorum.
Dolaba bakıyor ve benim sadece aldığım sağlıklı marulları, ıspanakları görüyor. Bugün market alışverişine gittim ve yulaf sütü falan aldım.
Kanka don, don,
Şuraya bakar mısınız? Her şey çok sağlıklı.
donmuş meyve almıştın, o nerede?
Hüseyin, ben onları yoğurtta kullanıyorum. Hepsini sakın bitirmiyorsun.
Gel iki üç tane tadı bundan. Nerede?
Tat.
Nerede o?
Hmm. Hüseyin TikTok izliyor. Hüseyin, ben seni niye uyandırdım? Beni eğlendirsene. Ablacığım niye bu kadar asosyalsin bugün? Sen iyi misin? Hı?
Kanka saat kaç, haberin var mı senin?
Bir buçuk.
bir kırk sekiz geçiyor.
Sen sanki normalde onda yatıyorsun da. Bugün Hüseyin seni üç kızla görmemizi anlatabilir miyim?
Hı hı.
<laughs> Erkek kardeş pek bir işe yaramıyormuş. Şu an beni eğlendirmiyor yani. Yattı, TikTok izliyor.
Kahve yapsana bana ya.
Kahve mi yapayım? Yapayım. Kahvemiz hazır çok şükür. Dene bakalım. Dene bakalım. Nasıl? Nasıl? Yulaf sütlü.
Bu evde senin yaptığın her şeyden
Hı.
yani bir sağlık tadı geliyor. Bundan da sağlık geliyor.
Ne tadı geliyor?
Ya bir şeyde de do- doğru olsun yani.
<laughs> Her şeyi yanlış mı yapıyorum?
Kanka yulaf sütlü gerçi güzel bir aroma katmış.
Hı hı.
Ee, normalde kahve puanım on üzerinden dokuz.
Hı hı.
Ama sunum, sunum, sunum.
Hı hı.
Bardağa da bir puan veriyorum ve on üzerinden on olarak tamamlıyorum.
Hı hı.
Gerçekten ellerine sağlık.
Peki bu iyi niyet nereden geliyor? Para mı isteyeceksin?
beş yüz ateşiz.
<laughs> Gerçekten komik bir kardeşim var ya.
Bak çok zekisin, hiç komik değilsin. Normalsin, hafif komiksin, salaksın, aşırı komiksin.
Bir şey anladıysam.
Hangisi?
Şimdi ananın nikahı Hüseyin, ne bileyim ne diyorsun ya? Zaten saat gece iki.
Belki saati değiştirdim.
Ya Hüseyin bir kes sesini artık ya.
<laughs>
Yani iki değil miymiş saat? Yalan mı söylemiş oluyorum?
Ki işte ya. Kanka uykum çok var ya.
Kahve niye içiyorsun o zaman?
Ne oluyor kahve içince?
Uyku kaçar Hüseyin.
Bir şey yok ya.
Bugün yaşadığımız şeyi anlatıyorum. Hüseyin...
Sus istersen sus.
Anlatayım ya. Çok komik ama çok komik ama çok komik.
Ben bütün özemi size dökme ya.
Ne olur ne olur bir şey olmaz. Bugün yaşadığımız şeyi anlatıyorum. Hüseyin dışarıda, tamam, biz de market alışverişine gidiyoruz arabayla.
Sus.
Hüseyin bize dedi ki takımdan arkadaşlarımla dışarıdayım. Hani erkek arkadaş.
Ya kanka öyleyim öyleyim.
Erkek arkadaşlarıyla yani. Sonra Hüseyin'i sokakta üç tane <laughs> kızla tek başına gördük.
Kafayı yersin.
Üçü de arkadaşıymış yani, yanlış anlaşılma olmasın da.
Kanka bak, arkadaşlarım takımdan, tamam mı?
Hı.
Sonra onlar Eşmedi ya, çok uzak oturuyor, otobüse binecekler.
Yalan atıyor.
Otobüse bindiler, Allah belamı versin bak. Sonra hayır.
Sonra kızları mı hemen şey yaptın?
Ben orada eve gidiyorum, bisiklet sürmeye çıkacağım. Arkadaşım gittiği için.
Hı hı.
Bak gülme bana karşı. Bisiklet sürmeye çıkacağım. E, hepsi okuldan arkadaşım yani tanıdığım.
Sadece bir tanesini tanıyormuşsun ama.
Tam bir tanesi tanıyorum, yanında diğer kızlar vardı. Ben abla ne yanında?
Bir tane kızı tanıyorsun, iki tanesini tanımıyorsun. Öyle yürümek istedin onlarla öyle.
Ben o tarafa gidiyorum, onlar o tarafa gidiyor. Ne yapayım, yönümü mü değiştireyim Allah Allah.
Haklısın ablacığım sen. Haklısın ablacığım, yapabileceğin bir şey yok.
Abla sen niye gülüyorsun?
Öyle yani arkadaşlar. Hüseyin büyüdü maalesef. Gördüğünüz gibi kızları konuşmaya başladı bile.
Vanilya koymamışsın bu arada. Şu anda sekize düşüyor.
Lan iki, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk şey bastım. Konuyu değiştirmeye çalışma. İçinde vanilya var. Şu an konuyu değiştirmeye çalışıyorum.
Gel şınav yarışı. Yenersen beş bin lira şakasız.
Ne?
Şu an çok gaza geldim. Şınav yarışı yenersen beş bin lira.
Şınav yarışını tabii ki yenersin. Gel.
Başla.
Hüseyin gel yanıma. Tabii ki yenersin.
Çekebildiğin kadar çek, sonra sen de yap.
Şınav yarışı yapıyoruz şu an. Bir, iki, Allah kahretsin bu ne?
Tabii tabii.
Eskiden on yapıyordum. Üç. Gerçekten zormuş. Ben kaçıyorum o zaman. Senin uykun falan var.
Ya yürü git.
Sen de sabahla. Benle beraber. Hüseyin sabah dokuzda koşuya gideceğim. Gelir misin? Ama senin antrenmanın var. Sen sabahlama, kıyamam sana ya. Sonra nasıl gol atıp şey yapacaksın? Uykusuz uykusuz.
Bu arada ben ters takla yapmayı öğrenmek istiyorum. Hani mesela gol attım, ters takla.
Oğlum erkek olmak ne kadar kolay. Çocuğun isteklerine bak. Ters taklaya atmak istiyorum falan. Klimayı açıyoruz. Çok ses çıkardığı için her zaman video çekerken açmıyorum bunu. Ama artık klimam çalışıyor yani. Bu eve taşındığımızdan beri bu klima var ama becerip de asla yaptıramadık. Çünkü üşengeç insanlarız. Bu sene artık o kadar sıcak oldu ki gittik klima almaya. Sonra klima almaya gittiğimizde adamlar bize dedi ki klimalarımız bitti. altı ay sonra getirebiliyoruz. Mecbur bunu tamir ettirdik. Mutlu mesut yaşıyoruz şu an. Saat şu anda ikiyi geçti. üçe geliyor. Hüseyin odamı terk etti. Çünkü dayanamadı. Sıkıldı benim yanımda. Bana daha fazla katlanamadı ve odasına uyumaya gitti. Ben de bakım yapacağım ama yine acıktım. Allah'ım niye sürekli acıkıyorum? Yiyecek bir şeyler bakacağım. Sonra bakım yapacağız. Çünkü neden olmasın? Dizi izlerken maske takmak istiyorum. Şu an böyle bir isteğim geldi. seksen beşinci kez yemek yemek için aşağı iniyorum. Ailem uyuyor. Acaba ailem diyor mudur? Yani biz bunu yetiştirirken nerede hata yaptık? Bence demiyorlardır. Şimdi böyle bir şeyimiz var ama bunu yersem midem bulanır. Çok açım Allah'ım, ne yapacağım? Açım aç.
Yiyecek hiçbir şey yok. Arkadaşlar salata yapacağım hem de hellimle. Salata yapacağım. Hellim peynirli. Marullu marullu tavuk. Ton balığı da koyacağım içine. Hemen yapıyoruz hızlıca. Çok iyi olacak. MasterChef adaylığı yakında gelecek yani bu gidişle. Açlıktan yemek yapmayı öğrendim. Evet, hellimi keserek başlıyoruz arkadaşlar. Marulu keserek devam ediyoruz. İnşallah doğru yapıyorum. Biraz da çeri domates keseceğim hemen. Şöyle koyuyorum. Böyle bir şey hazırladım. Marul ve domates. Şimdi hellimleri pişiriyorum. Ton balığını da çıkardım. Salataya ekliyorum. Ya dünyanın en iyi ya da dünyanın en kötü salatasını yaptım. Şöyle hellimli, çeri domatesli, marullu, ton balıklı, içinde her şey var. Normalde ton balığı, marul, limon ve domates yiyordum. Şimdi böyle yaptım. Bakalım nasıl olmuş, tadacağız. Acıkıyorum ama en azından sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Şimdi tadıyoruz arkadaşlar. Marul da çok sevmem ama böyle salatada iyi gidiyor. Hmm, güzel. Gayet iyi yani. Hellim zaten en sevdiğim peynir. Daha ne olsun. on üzerinden beş yüz veriyorum kendime. Çok iyi arkadaşlar. Ben böyle iki ay falan daha böyle sağlıklı beslensem acaba cildimde falan nasıl bir değişiklik olacak çok merak ediyorum. Bence biraz değişiklik var. iki üç gündür sağlıklı besleniyorum. Besleniyorum. Bilmiyorum yani, böyle görünüyorum şu an. Şimdi suyumu da aldım. Su içmeyi unutmayın. İçinde işte o meyvelerin buz hali var. Normal buz var. Bir de su var. Tat versin diye meyve kattım içine. Şimdi bakım yapacağız. Yenileneceğiz. Güzelleşeceğiz. Oy. Az önce yüzümdeki tüm makyajı böyle yüzüme bastırarak çıkardım. Şimdi maske yapacağız. Yüzüm o yüzden biraz kızarık görünüyor. Çünkü rimelim çıksın diye böyle pamukla bastırdım. Maskemiz bu arkadaşlar. Bence güzel. Ne bu? on beş dakika kalacakmış yüzümde. İyi. Bu yüzümdeyken ben de dizi izleyeceğim zaten. Böyle bir planım var. O yüzden okeyim on beş dakika kalmasına. Aa, evet. Bu nemlendirici bir maske. Ben nemlendirici olanını aldım yani. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Her zamanki gibi yüzde doksan dokuz hiçbir işe yaramayacak ürünleri denemekte çekinmiyorum. Belki de işe yarar. Aslında bazıları yarıyor bu arada maskelerin. Ağzıma girdi maske ya. Ay çok korkunç oldu. Ciddili korkunç oldum ama. Şöyle. Yüzüme biraz büyük geliyor bunlar. Şöyle oturtuyorum. İlk başlarda biraz rahatsız edici. Şu an mumyaya döndüm. Annem... <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Annemle babam uyuyor ya, gidip onları bu surat ifadesiyle bu şekilde uyandırsam sağlıksal açıdan hiç iyi olmaz. Bunu yapmayacağım ama baya kötü bir fikir, farkındayım. Şimdi dizi açacağız ve dizi izleyeceğiz. Gerçekten korkunç görünüyorum.
Evet, dizimi açtım arkadaşlar. Bilgisayardan kendim de böyle görünüyorum aynadan. Gece lambamı da yaktım. Biliyorsunuz bunu oda dekorasyon videosunda almıştım. Şimdi dizi izleyeceğiz ve on beş dakika bunu böyle tutmam lazım. Maske yani. Şu an şu şekil görünüyor. Bence tatlı şu an. Arkadaşlar on beş dakika değil bir saattir belki de yüzümde. Çünkü dizi izlerken unuttum ve şimdi çıkarıyoruz. Yüzünüzde böyle krem krem kalıyor ve bunu yıkamamanız gerekiyor. Böyle yaydırıyorum ben. <gasps> Ay saçım hep olmuş şey maskenin şeyinden, kreminden. Yani ilk görüşlerim yüzümü parlattı bayağı, bakar mısınız? İyi görünüyor. Bir yüzüm emsin. Şu an bayağı iyi görünüyor yüzüm yani nemli. İşe yarıyor mu? Yarıyor ama tabii bu maskeleri böyle haftada bir iki yapsanız daha iyi işe yarar. Ben çok nadir yaptığım için gözle görülür bir fark oluyor mu bilmiyorum yani. O anlık oluyor ama sonrasında geçiyor tabii ki. Yapılabilir. Belki düzenli yapsam daha güzel sonuç verir. Şu anlık iyi görünüyor yüzüm. Şu an bu kıza bakın. Bu kız sabaha kadar uyumayacak. Hiç öyle bir vibe veriyor mu yüzüm? Konuşamıyorum. Bu gece uyumamak daha da bir zor olacak. Çünkü ben bu sabah erken kalktım ve ben normalde sabahları erken kalkmam. Özellikle yaz aylarında. Gerçi Eylül'e girdik ama olsun. Ve bu gece... Ah! Sabah ezanı. Lan saat beş buçuk olmuş. Sabah ezanı okunuyor. Ay ben dizi izlemeye dalmışım. Saat beş buçuk olmuş. Arkadaşlar sabahladık sayılır. Ben şöyle bir karar aldım. Madem sabah ezanı okunuyor abi, sabahladık sayılır. Bu kadar başardık. Yarın da arkadaşlarımla buluşacağım falan. Bu sabah hiç uyumayacağım. Normalde sabahlama vloglarında ben hep saat yedide falan uyuyordum ya da ezan okunduktan ve güneş açtıktan sonra. Bu gece uyumayacağım arkadaşlar. Zaten daha güneşin aydınlanmasına çok var. Bu gece uyumayacağım. Sonra sabah yedi sekiz gibi koşuya gideceğiz, yürüyeceğiz. E bunların hepsi birer deneyim. Ben kendimi hep böyle teselli ediyorum ne zaman bir salaklık yapsam. Bunların hepsi birer deneyim. O yüzden madem bu kadar uyumadık, biraz daha uyumayıp iyice sabahlayıp, gerçekten sabahlayıp saat sekizde falan koşuya gideceğim. dokuzda da yüzerim. dokuzda açılıyor havuz galiba ya da onda. sekiz sekiz buçuk gibi koşmaya giderim. Koştuktan sonra da yüzerim. Bence çok iyi bir plan. Ve o kısımları da çekeceğim videoya. Siz de görmüş olacaksınız. Şu anda saat beş buçuk. iki saat sonra falan zaten hazırlanırım. Çıkarım. O sırada bir yüzüme gua sha yapmak istiyorum ya. Gua sha taşım nerede?
Bu aşağı taşım yok. iki saat sonra ya da bir saat sonra hazırlanmaya başlayacağız. altı buçuk yedi gibi makyajımızı, saçımızı yapacağız. Spor kıyafetlerimizi giyeceğiz ve sabahın sekizinde gerçekten insan gibi gidip koşacağız. Böyle bir şey denemek istiyorum. Çünkü şu anda uyusam bile, saat beş buçukta uyusam bile asla sabah yedide kalkamayacağım. sekizde kalkamayacağım. Ya da sabah onda gidip yüzemeyeceğim. Gideceğim dörtte uyanacağım. Madem uyumadım, hiç uyumuyorum, var mı? Direkt sabahlıyorum tamamen. Tamamen. İlk defa tamamen sabahlıyorum. Normalde yedide uyuyordum çünkü. Tamamen sabahlayıp gidip yüzüyorum. Bence anlaştık. Siz de okeyseniz. Burada yüzüm şu an baya baya iyi görünüyor. Bir de üzerinden nemlendirici geçeyim. Biraz daha krem sürüyorum şimdi yüzüme. Oh, süpersin Ecrin. Bravo. Gua sha taşım bulamadım. Evet, yüzüm de nemlendiğine göre uyumamaya devam ediyorum. Hiç uykum yok. Sıfır uykuyum. Spora gitmeden önce, spor dediğim koşu. Koşu için dışarı çıkmadan önce kahve yaparım bir kendime. Gün doğumunda kahve içeriz. Sonra da spor şortu falan ayarlamam lazım ya da taytı. Sonra da koşuya gideriz. Nerede koşup yürüyeceğim ben? Bir de annemlere söylemem gerekiyor mu? Çünkü annem de babam da o saatte uyuyor olacak. Ama her gün söylüyorum zaten sabah uyanıp yürüyeceğim, koşacağım diye. Kimse bana inanmıyor. O yüzden bir şey demediler. Kızmazlar diye düşünüyorum. Onlara haber vermeden çıkmak zorunda kalacağım. Çünkü uyandıramam böyle bir şey için. Anne ben uyumadım da sabah sekizde koşu yapmaya gideceğim desem çok hoş olmaz onlar uyurken. O yüzden direkt çıkıp basıp gideceğim, yürüyüş yapacağım. Şimdi de hatta kulaklıklarımı şarj ediyorum. Hadi bakalım. Çok ilginç bir vlog oluyor. Hiç böylesini daha önce yapmamıştım. Bakalım neler olacak, neler başımıza gelecek. Arkadaşlar yavaştan sabah oluyor. Hemen bakalım. Uh! Saat altı buçuk ve gün doğumu başlamıştır. Yazın başlarında hava daha erken aydınlanıyordu. Havadaki sineklere bakın, iğrenç, öbür tarafa geçiyorum, ağlayacağım. Yazın başında daha erken hava kararıyordu. Artık daha geç. Ay ne diyorum ben bak. Az önce az daha uyuyakalıyordum. Gerçekten uykum geldi ama direndim. Cidden bu video için direndim. Kendimi tebrik ediyorum. Şu an komşularım işe falan gidiyor olabilir bu saatte. Hava soğuk. Hava gerçekten soğuk. Yürüyüş için saat sekiz dokuzu bekleyeceğim galiba. Biraz hava ısınsın ve yorulduğumda gidip kahve alabileyim, yani kafeler açılmış olsun diye düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim, eskiden hava daha erken aydınlanıyordu. Yani yazın başında. Şu an daha geç aydınlanıyor. Geceler uzadığı için. Şu an ama hava çok güzel. Ay mutlu oldum. Gidip kahve yapıp içeceğim şimdi arkadaşlar. Bu havayla birlikte bir kahve içilir o zaman. Hadi bakalım. Evet, kahvemi yaptım. Günün ikinci kahvesi bu. Gecenin daha doğrusu. Hatta gecenin de değil, sabahın. Şimdi odama çıkıyorum geri. Üstüme böyle kalın bir şey giydim çünkü çok soğuk hava ve kapşonumu da böyle kapatacağım. Elime kahvemi alacağım.
Ve şu anda saat sabah altı buçuğu geçerken kahve eşliğinde sıfır uyku. Gün doğumuna karşı kahve içeceğim. Bu hayatı da bu kadar seviyorum işte. Cheers. Size çok komik bir şey söyleyeyim mi? Oturduğum yerden uyuyakalmışım şöyle. Ve saat ona geliyor şu an. Yaklaşık bir otuz kırk dakika falan uyumuşum arkadaşlar. Maalesef böyle bir an yaşandı. Uyuyakalmam hakkında yani bayağı komik. Nasıl oldu bilmiyorum. Tam ben sporcu kıyafetlerimi falan giymiştim işte. Saat böyle sekiz buçuk falandı. Biraz daha saatin dokuza gelmesini bekliyordum ve ama bence başardık sayılır arkadaşlar. Her şekilde sabahladık yani. Üstüne bir de spora gidiyorum şu an, yürüyüşe. Kombinim de böyle tight üzerine tişört giydim. Şimdi gidip koşacağım. Biraz yavaş konuşuyorum, kusura bakmayın çünkü uyumuşum yanlışlıkla yani. Şimdi koşmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, evden çıktım yürüyüşe. Haftalardır yapmak istediğim, çok heyecanlıyım, ilk defa istediğim bir şeyi yapabildim, böyle bir planı, değişik antin kuntin bir planı. Ve inanılmaz uykum var. kırk dakikalık uykuyla duruyorum. Bütün gece uyumadım. İlk defa sabah yürüyüş planı gerçekleştirebildim. O uyku işi de nasıl oldu biliyor musunuz? Ben tam giyindim, hazırlandım. Dedim ki hani hava biraz daha ısınsın, kırk dakika yarım saat oturayım, sonra çıkayım yürüyüşe dedim ve bunu dediğimde saat sekiz falandı. Bir baktım saat on olmuş. sekiz buçukta dokuza doğru falan uyumuşum. Yaklaşık bir saate yakın uyuyakalmışım. Çok ilginç. Bir de ve işin garip tarafı arkadaşlar, uyuduğum pozisyon oturma pozisyonu. Bildiğiniz otururken uyuyakalmışım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. Ki ben hayatta böyle... Ay telefon düşüyordu bak. Ki ben hayatta böyle bu kıyafetlerle uyuyakalabilecek bir insan değilim. Ama uykusuzluktan artık beyin kafayı yedi herhalde. Şimdi kulağımda müzik. Biraz daha böyle hızlı tempo yürümeye devam edeceğim. Arkadaşlar koşu serüvenimizin sonuna geldik. Şu anda eve gidiyorum. İnanılmaz susadım ve yanımda su yoktu. Oturduğum mahallenin çoğu sokağını yürüdüm. Bir tane teyze eczane sordu. Sonra Google'dan baktım, tarif etmeye çalıştım ama inşallah bulabilmiştir. Şimdi eve gidiyorum.
Bayağı bir yürüdüm yani. Böyle bir sekiz dokuz bin adım atmış olduğumu düşünüyorum. Başlangıç için iyi. İleride arttırırız bu sayıyı. Cidden kanter içinde kaldım. Çok fenayım. Sıfır uyku, sıfır su, sıfır yemek ile yürüdüm yani bunu. Şimdi eve gidiyoruz. Arkadaşlar ben şimdi odamdayım, evimdeyim. Yürüyüşten geldim. Uyumaya çalıştım, uyuyamadım. Kahvaltı ettim. Saat on ikiye geliyor. Cidden yüzüm küçüldü artık uykusuzluktan. Umarım beğenmişsinizdir. Çektiğim en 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 zorlu sabahlama rutinlerinden biri oldu. Okullar açılmadan önce son bir kez sabahlamış oldum. Tişörtüme bir şey dökülmüş şu an görüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka sabahlama videolarında görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve ben dinlenmeye gidiyorum. Yoksa bayılacağım. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.